Semih Tunç'un sorusu Fatih'in Torunları etiketiyle. Yani Fatih'in ölümü netleşti mi? Doğal yollarla mı yoksa zehirlendiği ihtimali hala üzerinde duruluyor mu?
Evet, yani çok çok tartışmalı bir konu. Bazı tarihçiler zehirlendiğinde kaniler ama kendi eceliyle de vefat etmiş olması mümkün diyenler de var. Çünkü son dönemlerinde vücudu şişmiş vaziyette. Biraz kilosu var ve hastalıkları artmış ve o dönem için bu hastalıklarla alakalı olarak ilaç yapıyor hekimler. Yaptıkları ilacın terkibi de acaba şimdiki gibi denenip yapılacak şeyler değil. Bunlar ne kullanıyordu içerisinde? Mesela enteresan bir şey, ilacın içine civa kullanıyorlar. Şimdi civa çok zehirli bir şey. Hatta belki bilmiyorum, biliyor musunuz? Napolyon'da da ufak civa alıyormuş. Napolyon'un saçından bir örnek aldılar. Orada civa çıkınca zehirlendi falan diye düşündüler ama öyle değil. Kendi alıyor civayı. Korunmak için alıyor. Aynı durum bunlar için de geçerli olabilir. Yani bugün diyelim hadi bir ufak bir parça almış olsak Fatih'in herhangi bir yerinden mutlaka bir şey çıkar. Çünkü alınan ilaçlar, verilen ilaçların terkibinde bunların olduğu düşünülüyor. O yüzden hani bunu illa mutlaka zehirlendi demek tam doğru değil. Onu demek istiyorum. Eceliyle de vefat etmiş olması mümkün görünüyor.
Evet, şimdi bir reklama gitmem gerekiyormuş. Sevgili seyircilerimizden yine sorularını bekliyoruz. Gündem ötesini burada noktalayacağız. Gündem ötesi artıyla devam edeceğiz. Bu arada siz bize Fatih'in Torunları etiketiyle sorularınızı da yöneltebilirsiniz. Size sormuş olduğumuz 3 soru vardı. Bir tanesi Fatih'in şiirlerinde kullandığı mahlası neydi? İkincisi Fatih'in yaptığı tek meydan muharebesinin ismi neydi? Bir üçüncü sorumuzda Fatih'in şehzadelik yaptığı şehir hangisiydi? Birazdan devam ediyoruz. Konuklarımla sizleri de ekran karşısına bekliyoruz.